Şu anda yeni eleştiri videomuza başlıyoruz. Tabi devam ediyorum, devam ediyorum. Tabi birkaç saat önce ben aynı oyunda aynı videoyu çektim ve telefon oyunları zaman gittikçe azalıyor. Fakat şimdi ben oyun konusunda bahsetmiyorum, eleştiri konusunda. Bu yüzden eleştiri videomuza başlayalım. Her neyse, bugün eleştireceğim konu Shorts'un saçmalığı. Yani ben kötü YouTuber'ları görmemek için Shorts'a bakayım dedim ve kaç dakika geçsin ya kaç saniye geçsin, kaç saniye ve dakika geçsin daha da fazla saçmalık çıkıyor. Örneğin mesela veya bilmem ne varsa kullanıyorlar videoları için ve saçmalık için, aynı durum reklamlar için geçerli. Ayrıca bir bir daha önceki videoya linki koymadım çünkü sebebini bilmeyeceğiz artık, o bir gizem. Her neyse, devam ediyorum. Ve YouTube Shorts zaman gittikçe kötüleşiyor. YouTube'un bunu çözmesi lazım. Yani bu kadar kötü bir şey olursa ben de Sonic C D'yi kopyalamam imkansız olur. Yani şöyle desem, hem kopyalarken ara vermem imkansız olur. Çünkü her zaman YouTube'a bakıyorum ve önerilerim bir saçmalık paketi. Evet. Bir saçmalık paketi kadar dolu bir saçmalık var. Yani bu kadar kötü bir şey kim izler ki bu kadar kötü bir videoyu? Ben otomatik geçerim, otomatik scroll konumu fakat bir saçmalıktan dolayı hemen atlıyorum. Yani o kadar kötü ki bu, bu Shorts özelliği. Niye mi millet, yani niye insanlar sevindi ilk kez geldiğinde? Vallahi ben hiç fark etmedim YouTube Shorts'un bir yıl eklendiğini. Ancak yine de e, yine de TikTok gibi bir şeydi. Evet, TikTok. Ve TikTok bir saçmalık platform. Bu yüzden kim TikTok kullanır ki bu yıl? İşte kim kullanır bu saçmalık çürük patates? E, can söyledim. Kim kullanır bu saçmalık mantıksız platformu? Ben niye sebzeleri kullandım az önce? Kendisi devam ediyoruz ve Bu kadar kötü YouTube Shorts olsun, videoları olsun, hepsi kötü. Hatta bazı Roblox YouTuber'ları iyi e, ve tahmini hesaplar yapıyoruz kötülerin. Yani iyi YouTuber'lardan sadece üç tane var Roblox konusunda, yani Roblox YouTuber'ların üçü iyi. Geriye kalan doksan yedisi ise kötü. Evet. Yani bu saçmalık Lego oyunun bu kadar fazla YouTuber'ı şey, YouTuber'ı bir saçmalık makinesi. Yani şöyle diyelim. Bazen ben şöyle videolar görüyorum. Şöyle başlıyorlar. Arkadaşlar bana like atın. Öbür türlü paranız gider ve evsiz kalırsınız diyorlar. Bunu niye ben garip sesle yaptım? Çünkü bazı şeylerden bıktıysam saçmalık seslerle yaparım. Yani, e yani bu kadar kötü bir başlangıç olmaz. Ben oyun videolarımda, evet arkadaşlar, bugün su saçmalığı oynuyoruz, yani su oyunu. Su oyunu oynuyoruz ve eh, ve bir kısmında videonun like ve abone olun ya da olmadığınızda sıkıntı yok. Olabilirsiniz veya olmayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok diyorum. Ancak onlar hemen yemin ediyor saçmalık abone ve like'lar için. Fakat ben basit bir şekilde like atabilirsiniz ve abone olabilirsiniz isterseniz veya istemezseniz de rahatsınız. Sadece keyfi çıkarabilirsiniz diyorum. Yani bu videonun keyfini çıkarabilirsiniz diyorum. Fakat fakat onlar cidden hisleri abartıyor ve son diyorlar. Tabii ki abone olun, like atın, yorum koyun. Bunu ailenizle ve arkadaşlarınızla paylaşın. Bunu şirketinize yeterli paylaşma dediğinizden sonra da video devam ederken saçmalık bir müzik kullanıyorlar. Yani ben o kısımda kulaklığımı kulağımdan çıkarıyorum, daha sonra geri takıyorum veya biliyorsunuz. Zar zor saçmalık müziği zar zor dinliyorum. En sonunda telefonumu direkt kapatıyorum. YouTube cidden kötü bir yer. İşte YouTube Shorts. Ve bir de bu burada bitmedi. Son İngiliz YouTuber bunu daha da kötü yapıyorlar. Mesela Zootingang, Zutigang'dan bahsedelim. Bu saçmalık hatta ne ya? Ben onu göstermeyeceğim tabi. Her neyse. Ve bir videoda Diyorlardı. Aynen. Bu kadar saçma bir şey niye diyorlarsa mağara adam taklidi yapıyorlar. Fakat normal bir mağara adam taklidi değil. Yani yani sadece mağara adam hareketleri yapmak yerine seslerini, yani nasıl konuştuklarını bir saçmalıkla değiştiriyorlar ve bazı videolarda saçmalıklar yapıyorlar veya clickbaitlerden bahsedelim. İkinci kısım olarak normal videolar ve e, clickbaitler için YouTube'un normal dediği saçmalık videoları, yani yani video haline bahsediyorum. Clickbait videolar nedir biliyor musun? Diyelim ki e, benim yeterli Minecoin'im yok ve ve e, alabileceğimiz para az Minecoin için ve ben yani YouTube'da birazcık ücretsiz Minecoin için arama yapıyorum. Daha sonra arama sonuçlardan biri de ücretsiz Minecoin iki bin yirmi dört diye bir şey oluyor ve e, izliyorum. Bütün videoyu izledim. O yoldan bahsediyor. Her şeyi yapıyorum. Bir şey yok. Bir şey yok. Yani bu kadar kötü bir şey yapamazsınız. Bir oyundaki oyun içi para sistemini siz nasıl dolandırmakla çocukları alabilirsiniz? Şu çocuk dolandırmasından nefret ediyorum. Hatta sadece çocuklar dolandırmıyorlar. Büyümüş insanları bile. Yani sizin amacınız ne? Niye bu saçmalık yapay zeka ve robotları kullanıyorsunuz? Zaten bu yapay zeka ve robotlardan bıktım. Daha da kötüleşiyor. Oğlum bu YouTube platformu da ne? İşte devam ediyoruz. Yani bu kadar kötü ki artık Shorts'tan beynim gidiyor, gidiyor, gidiyor. Zaman gittikçe her şey daha kötüleşiyor. Ve işte biliyorsunuz en sonunda ne yaptım biliyorsunuz. Sonsuza dek YouTube Shorts yasak. Evet. Sonsuza dek. Google saçmalık YouTube Shorts sorununu çöz. Öbür türlü sonsuza dek kullanmayacağım sizin platformlarınızı. Ayrıca aylık ödeme varsa benim için fark etmez. Daha sonra yaparım. Neyse, devam ediyorum. Yani bazı platformlarda mesela Twitter, Tumblr, hangi platform... Dur. Biz devam edelim. Alakasız konulara bakmayalım. Her neyse devam ediyorum. Um, hangi platform varsa O platformda böyle bir şey yok. Fakat YouTube. YouTube işte en kötü yer. En kötü yer, internetteki en kötü yer. Bir saçmalıkla eşittir. Ve zaman gittikçe kötüleşir. Her şeyin bir iyilik sınırı var. Ancak YouTube'un iyi ve kötü yanı yok. Sadece kötü yanı var. Hatta şiddetli şeyler de bulunuyor burada. Mesela ah, tabi bazı kısımları atlayacağım, yani tek veya birkaç harfini söyleyeceğim. Şey, küfürler ve son olarak da şiddet. Yani ben bazı kısımlarını atladım. Siz anlamadınız. Fakat fakat zararlı olduğu şeyler biliyorsunuz hangi harfi kullandığını. Mesela K aslında kandan. Aynen. Aynen. Aynen, bunu sakın çocuğunuza göstermeyin bu kanları. Fakat ultra zararlar. Yani size bir bıçak atabilirler ve hayatınızı bitirebilirler. Bu saçmalıkları sakın çocuklara göndermeyin. Özellikle okula gitmeleri lazım. Saçmalık kolejleri varsa da gitsinler, fark etmezler ve bir daha YouTube'da bu saçmalıkları yapmasınlar. Ben videodan sonra sanırım bazı kötü videoları reportlayacağım ve e, Google sonra bu saçmalıkları kapatacak. Daha sonra da bütün platform iyi olacak. İşte bugün videosu bu kadar. Bugün ikinci videosu bu kadar. İşte video bitiyor. Saçmalık coverlar yapmayalım biz. Bay bay arkadaşlar. Hadi umarım iyi bir yılbaşı geçirmişsinizdir.